Senin son dönemde zaten bir arkadaş bir minibüse bindin, olay oldu.
Ne oldu o minibüse bindim hakikaten?
Arkasından bir otostop çektin. Biliyor musunuz o haberleri?
Evet. <laughs>
Gülben Ergen, nerede çektin otostopu?
Bebek'te. Elvan'ın en yakın arkadaşımın doğum günüydü. O kadar doğal ki yürüyordum ve Bebek'teyim. Ne olur gel sabah seni göreyim dedi. Yürüyorum yani yarım saate gelirim dedim.
Param mı yoktu?
O e, yürürken yoktu para.
Ha, evet. Ama insan alır yani yanına da genelde onu.
<laughs> Almadım. E, Serhat Bey alacaktı beni atıyorum bebeğin girişinden bir yerden yürüyorum.
Almadım, tamam. Tamam.
Hiçbir şey yok üstümde. Ve çok sevdiğim arkadaşım. Yani o kadın böyle kibar kibar geliyor. Dıt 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 bir şey böyle bir sempatik yapıyorum ya ben kendime.
Ee, ha.
Öyle yaptım. Merhaba dedim. Kadın e, şey kulaklıkla telefonla konuşuyordu. Yemin ederim ki arabama Gülben Ergen bindi, kapatmak <laughs> zorundayım dedim. Ben gerçekten arkadaşımın doğum günü para yoktu üstümde yürüyüşteydim falan filan dedim. Kadın tamam dedi yani çok benim de çocuklarım var falan. Biz gidene kadar konuştuk gittik. Aa bu kadar.
Vallahi harika ama yani bu ya tekrar söylüyorum, ünlüleri alıştırmayın arabaya almaya.
Çok güzeldi.
Bunu söyleyelim. Alıştırmayın. Hocam otostop çektin mi son dönemde Ahmet?
Valla bebekten ünlüden geçilmiyor abi otostop çeken ünlüden.
<laughs> Bir şey yok.
Çektik otostop çektik ya. Ama biz çok zor durumdaydık abi.
Gerçekten.
Evet.
Hiç sizde. Ne zaman?
Evet evet.
Son dönemde mi yoksa o öğrenci...
Oldu ya bayağı.
Ha?
Oldu bayağı.
O...
Bizim farklı bir hikaye var. <laughs> Anlatmasak.
<laughs> Ben Eskişehir'den kız arkadaşımın yanına otostopla gitmiştim ya. Ta.
Evet.
Vallahi kamyondan in. Kamyona bin. <laughs>
Nasıl ya?
Vallahi gerçekten bayağı bir o kamyon Eskişehir'den bilmiyorum işte araba nereye götürürse oraya gidiyor.
Eskişehir'den nereye gittin abi?
Otostopta öyle bir kural vardır. Sen seçemezsin.
Sen bir yere,
Tabii tabii.
Sen nereye gidersen oraya doğru gidersin.
Tabii.
sen bir yere gittin, kız arkadaşın oraya geldi.
Oraya geldi. Kamyoncuya dedim nereye gidiyoruz? Adana'ya mal sardım. Oraya gidiyoruz abi. Kızı aradım Adana'ya geldim. Orada buluştuk yani. Sen hiç çektin mi otostop?
Ben çekmedim.
Çekmedim. Çok teknik işleri.
Evet.
Çok önemli işleri. Hangi dirsekte bekleyeceğini, hangi dört yol ağzı, arabanın, arabanın nerede yavaşlayacağını, nerede göz
Aa, ben hiç bunları hesap etmedim.
Tabii tabii.
teması kuracağını. Bütün bunlar çok önemlidir.
Ha.
Biz ee, sen Bebek'te otostop çektiğin sırada seni bir kadın alıyor. Yani bir hanımefendi alıyor.
Evet.
Ondan bir önceki arabadaki adamı bulduk. Yani sana durmayan. Çünkü sen çekmişsin o ama demiş gitmiş ya. O adamı bulduk, onunla röportaj yaptık. Hazırsa hep beraber.
Hadi canım.
Gerçekten de. Bulduk yani. İzleyelim.
Sevgili seyirciler, gün geçmiyor ki Gülben Ergen'le ilgili bir haber duymayalım, bir olay yaşanmasın. Şu an yanımda Gülben Ergen'in otostop çektiği fakat kendisini arabasına almayan, onu horlayan, sallamayan, önünden basıp geçip giden, geçip giderken de rencide eden Tankut Sarıçıyan var. Tankut, sen ne yaptın hacı? Ne yaptın? Neden durmadın?
Vallahi durmadım yavrum, ne yapayım ya. Ne yalan söyleyeyim. Güvenemedim Gülben'e.
Tipini beğenmedim kendisini. Ya tekin gelmedi. Böyle bir değişik hareketler, sürekli sırıtmaları. Neşeliydi yani. Ben gülen, sırıtan, neşeli insandan çekinirim kardeşim.
Tankut, ben senden önce Gülben'le konuştum.
Efendim. Nasıl?
Evet, kendisi ben koskoca Gülben Ergen'im, üşenmiyorum, elimi havaya kaldırıyorum, beni nasıl olsa arabasına alır diye. Fakat beni arabasına almıyor dedi, elim havada kaldı dedi.
Ergenliğine veriyorum.
Şimdi sen onu bunu bırak da neden durmadın, bana onu söyle.
Anlatıyorum yalan. Allah Allah. Güzel kardeşim dinle. Misal ben o gün Gülben'e dursaydım, yarın öbürsü gün bana Bülent Serttaş otostop çekseydi ona da durmak zorunda kalırdım. Durmayayım mı yani? Bir ünlüye dur, bir ünlüye durma. Ağır ederler. Dünyayı dar ederler. Seni bana yar ederler mi? Yani şimdi normal bir halk otostop çekse, ulan ne fakirliği kalır, ne apaçiliği kalır, ne bilmem nesi kalır. Ha, ünlü çektiği zaman ne oluyor? Bohem oluyor. Cool oluyor. Tamam biz de Allah'ın kuluyuz canım, ona bir sözümüz yok ama yani nedir ya? Bunların yani parasızlığı da ayrı bir dert.
Çok otostop çeken ünlü var mı?
Olmaz mı güzel kardeşim ya? Özellikle bunlar şeyi mesken tuttular. Nişantaşı tarafını, o dikili taş gibi bir şey var ya, o aşağı Tahir Usta'nın akaretlere inen yokuş. Özellikle orada sürekli bir otostop halindeler. Ya geçen belediyeye gittim, şikayet ettim, dedim kardeşim ortalıkta ünlü kaynıyor, otostop çeken ne yapıyorsunuz dedim ya. Sokağa çıkamıyoruz dedim ya. Başıboş ünlü bırakmayın dedim sokağın ortasında.
Ama tabii barınak da bir çözüm değil, değil mi? Şimdi bir ünlü otostop çekti diye bunu bütün ünlülere mal etmeyelim lütfen.
Ama güzel kardeşim bana sadece Gülben otostop çekmedi ki, bana birçok ünlü otostop çekiyor. Eli parmağı havası, havada böyle otostop çekmeden arabanın önüne atlayan var ya. Misal Bülent Ersoy biraz durun deyip levyeyle arabanın önüne atlamışlığı var. Yiyorsa gel durma. Ya bakın güzel kardeşim, Gülben Ergen gibi ünlü, güzel, alımlı bir kadın otostop yapsa herkes durur. Önemli olan durmamak. Tarih sıra dışı insanları yazar yavrum.
Gördüğünüz gibi Tankut çok güzel açıklamalarda bulundu bize. Gülben Ergen'e sesleniyorum buradan. Gülben, senin elli tane taksi plakan var. Bunu hepimiz biliyoruz. Yahu o kadar plakan var. Sen niye bir tanesini çağırmıyorsun? Ha? Hayır, insanların bir de hakkını yiyorsun. Bugün İstanbul'da sevgili seyirciler üç bin üç yüz tane atanamayan otostopçu var. Evet, bunların hakkını yiyorsun Gülben. Bunu konuşacağız.
Sen ne konuşuyorsun kardeşim ya? Allah Allah. Sen niye yorum yapıyorsun ya? O benim repliğimdi.
Sen niye kameraların önünde beni şey yap?
Sen ne la? Sen ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.